Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar.
Evet şef.
Eh biriniz cevap verdi sonunda. Son otuz dakikanız.
Şu an peynir harcı yapıyorum şef.
Ne yapıyorsunuz?
Peynirin harcını hazırlıyorum. Tortellini yapacağım.
Ha, vegetarian bir şey yapıyorsun.
Birazcık.
Güzel, hastasıyım. Çok severim vegetarian food'u.
Çok beğeneceğiniz bir şey gelecek size.
Öyle mi?
Evet şef.
Hiç öyle görünüyor. Sen ne çalışıyorsun?
Ben mi tavuk saracağım, içerisine harç yaptım böyle tavuk rol şeklinde.
Seninki, seninki, seninki main dish, seninki şey mi?
Başlangıç şef.
Başlangıç değil mi?
Kızarmış tortellini yapacağım ben.
Antre sen şey yapıyorsun, main dish yapıyorsun. O zaman ablamız da tatlı yapıyor.
Hoş geldiniz. Ben tatlıyı yapıyorum.
Hamur yaptığına göre. Evet, sen sen sen, sen benimle hiç bak, işe çalışma, geç kalma çünkü geç kalıyor, geç kalıyor hava, havanlar.
Aynen. Şimdi crumble yapıyorum hocam. Aynen. Tamamdır. Tamamdır.
Onu kaynat onu. Onu kaynat.
Tamam.
Geliyorum.
Tolga yetişmeyecek galiba.
Yetişecek şef. Kontrolümüz altında.
Kontrol altında şef.
Abi.
Aa, burada ben bir çiğ balık mı görüyorum?
Evet. Evet.
Ki, kim yapıyor çiğ balığı? Sen mi yapıyorsun?
Evet şefim.
Ne istiyorsun benden söyle.
Ceviche mi? Ne yapıyorsun?
Ceviche yapacağız, evet şefim.
Ceviche yapacaksın.
Akıllı kadın ya, geldi burada bizim şeyden bir şeyler alıyor.
I Q yüksek, E Q düşük.
Şu hamuru açsana biraz. Çok ince aç.
Açayım mı hemen?
Çok ince. Şu kadar bak. Şu kadar aç.
Tatlı ne tatlı?
Tamam gördüm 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 tabağı şey. Bir, bir beş, üç dakika daha bekleyebilir miyiz?
Abi bekleme, aç.
Hadi bakalım. Bunlar bunları da çok konuşmayalım çünkü bunlar evet bu, bunlar çok panik oldular. Ben gideyim buradan. Yazık günah.
Bugün çok güzel mor giymişsiniz. Bize bir mesaj mı bu?
Mor Bizans'ta royal renktir. Bizans Bizans kralları, kraliçeleri mor giyerlerdi.
Tamam. Şu anda mor takıma uygunluk yapmışsınız ya.
Onun için siz, sen, sen bir Bizans kraliçesisin.
Ha.
Theodora.
Merci. Güzel miydi?
Theodora mı? Çok güzel değil ama akıllıydı.
Niye beni benzettiniz? Çirkin miyim ben?
Hayır, mor giy... Hani Theodora hani şimdi yalan mı söylüyorum sana? Dünyanın en güzel peri kızı falan gibi diyemem size Theodora'ya maalesef.
Benim için. Beni ona benzettiniz ya.
Ama çok kudretli bir kadındı.
Okey. Tamam, kabul.
Çocukları fazla tutmayalım çünkü hep bütün masalar panikte.
Bana çirkin dedi. Theodora çirkinmiş, bana benziyor. Beğenmedi.
Haydi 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 haydi.
Hadi abi devam et.
Bas abi bas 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 bas.
sen de. Muhammed sen de.
Tamam sıkıntı yok da ula.
Tolga topluyor hepsini ya.
Tolga abi Tolga çünkü yönetiyor, anladın mı?
Tolga maestro.
Her yere koşuyor adam.
Tava nerede? Tava nerede? Bir sen çekil.
Murat abi boş ver tavayı.
tamam, Hayır, aldım Be.
ne kadar açtın bakayım. Hadi ne kadar açtığına bakayım. Levrek beş dakikadır içeride. Unutmayalım abi.
Tamam, kaç dakika daha tutacağız?
unutmuyoruz. beş dakikadır içeride.
Kaç dakika daha tutacağız? Söyle söyle bana.
Abi biraz tutacağız. Bir sarımsak Niye aldık ya?
tamam.
Abi şuradan malzeme vermen lazım bana.
Ben şimdi kremanı, kremayı ne yapacaktım?
Kremayı şekerle çırp, labneyi koy, buzluğa koy.
Şekerle çırpayım.
Sonra gelip bakacağım ben zaten, biliyorsun.
tamam, Şekerle çırpacağım. Okay.
Ben en son son on beş dakikada sosumu yapıyorum abi.
Murat işin var mı?
Şu an mı? Şu crispy'lerimi yapacağım.
Tamam.
Bana iki dakika ver, buzluğa atıyorum.
Neyi? Murat abi gerek yok. Onu atmana gerek yok abi.
Oğlum çok şey olur. İki dakika ver. İki dakika ver.
Abi onu onu Bunu...
yirmi iki geçe vereceğim. yirmi iki dakika kala vereceğim. Rahatına bak.
abi Fırına atmam lazım. Şekerim donuyor da. Ver abi atalım fırına.
İyi tamam abi.
Ay Tolga'ya şu an kıyamıyorum Ya.
ya. Tolga'yı görüyor musun nasıl oradan oraya?
Değerli arkadaşlar son yirmi dakikanız.
Tabak bulsana bir tane. Her şeyin için biraz böyle derin bir şey.
Derin tabak.
Evet.
Şey salata için. Tamam ben halledeceğim şimdi bakacağım.
Salata için de.
Salata gelse buna derin değil ya, buna düz yapmayalım mı?
Yok derin sulu olacak ya. Onun altını biraz kıs ve o tamamdır. Onun tuzuna karabiberine bak, tamamdır.
Çağlar.
Efendim?
Sence bu şeftali ve kremaya başka bir şey dökeyim mi?
Kanka yoğunluğu nasıl?
Biraz daha krema lazım. Koyacağım başka bir şey.
Krema var burada.
koyayım mı sence?
Krema var.
Soğan muğan koyayım mı sence?
Yok soğan falan değil ya. Sos Değil mi o?
ha?
Biraz daha şeftali at ona.
Tuz girer mi tuz?
Yok.
Acı tatlı yapalım. Ay tuzlu.
Tuzu olmaz olmaz. Şimdi tatlı değil mi o?
O zaman kafana göre baharat kullanacaksan kullan. Tadı yakışacağını düşündün.
Koymamız lazım fırına. Geldim.
At abi.
Ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.